Şimdi buradaki kirli su depomuzu boşaltmak için buraya bir tane pompa inşa edeceğiz. Liquid pump. Bu pompa bulunduğu yerdeki tüm sıvıyı dışarıya çıkarıyor. Buradan boru yardımıyla bunu nasıl yapalım? Şuraya getirirsek ve buradan aşağıya dökersek, şöyle geçici bir çözüm bulursak, bir de buna elektrik bağlantısı çekersek eğer, elektrik bağlantısını da çekelim. Bağlantı karıştı. Şunu bir sileceğim ben. Bu mevcut suyu buraya pompalayacaktır. Bu şekilde kirli su depomuzu boşaltıp buradaki kirli suları buraya aktarabiliriz. Evet, şu an su pompamız çalışır hale geldi. Buradan gördüğünüz gibi su pompalanıyor buradan. Burada da plumbing overlay'i görelim. Overlay'de gözüküyor zaten. Buradan toplanan sular on kilogram, on kilogram, on kilogram pompalayabiliyor tek seferde. Buraya doluyor. Bu şekilde suyu bir hazneden diğerine aktarma şansımız olabiliyor. Burayı boşalttıktan sonra burayı da kirli su haznemizi yapacağız. Bir tarafta temiz su, bir tarafta kirli su olacak şekilde su depolarımızı ayarlamış olacağız böylelikle. Bir diğer önemli tasarımsal husus mutfak dizaynı. Mutfak için bizim yiyeceklerimizin bozulmasını engelleyen oksijensiz bir ortama ihtiyacımız var. Klor olabilir, karbondioksit olabilir. Bunu sağlamanın en rahat yolu, klor biraz daha uçucu bir gaz, bulunması zor. Şuraya şu şekilde bir e, alan yapmak. Bu alan bizim yemek depomuz olacak. Buraya yemek kutularımızı yerleştireceğiz daha sonra. E, şimdilik bu alanı biz yemek alanı olarak değerlendirelim. Odanın diğer tarafını da, şu geriye kalan kısmı da atık yakma kısmı yapmayı planlıyorum daha sonra. Burayı gerekli yalıtımları yaparak. Şu an yalıtım malzememiz fazla yok. Şimdilik bu şekilde bir ayarlama yapacağız. Şurayı da oksijenin birikmesi amacıyla şöyle bir haznelik delik açacağım buraya.
Buraya bir merdiven. Evet, kendini hapis bıraktı adam. Buraya hemen bir merdiven yapıp bunun dışarı çıkmasını sağlamamız lazım. Yoksa boğulacak. Uyuyakaldı. Çok kötü. Buraya acil e- eylem planı. Ölmeden bunu buradan çıkartmamız lazım. Evet, kurtarmayı başardık. Az kalsın boğuluyordu. Bunlar kendilerini ara ara böyle hapis bırakabiliyor. Bunları engellememiz lazım bir şekilde. Şu an üssümüzün alt kısmını sanayi bölgesi olarak tanımladım ben. Burada sıcaklık doğurabilecek işte elektrik üretimi vesaire bu faaliyetleri bu bölgede gerçekleştireceğiz. Daha sonra aşağıyla iletişimi de komple kesebiliriz. Burada da zehirli gazların bulunduğu bölge var. Solunamayan gazlar, hidrojen, klorin vesaire. Buraya bizim personelimiz yani elemanlarımız çıkabilir. Ama orada uzun süre kalmamaları gerekiyor. Buradaki gazı da ana üssümüze getirtmememiz gerekiyor. Bunun için yapılması gereken en kolay çözüm bir tane su kilidi yapmak. Bu su kilidi nasıl yapılır onu da gösterelim. Öncelikle şu şekilde bir yapı yapıyoruz. Bu bizim su kilidimiz. Buraya su dolduğu zaman buradan içeriye, dışarıya zararlı gazların girip çıkması mümkün olmuyor. Çok mu sıcak yere yapıyoruz diyeceğim de otuz üç derece, otuz beş derece. Tamam, burayı yalıtım malzemesiyle kapattığımız zaman daha sonra bize çok bir problem çıkarmaz bu su kilidi. Buraya bir tane su pompası koyup burayı geçici süreyle suyla dolduracağız. Daha sonra bu bizim su kilidimiz vazifesini görecektir.
Evet, ben rehberi hazırladığım sırada oyuna yeni patch geldi. Artık deodorizer'lar beş watt elektrik isteyecekmiş. Bu bizim kirli oksijenleri temizlemeye yarıyordu bu. Kum yardımıyla. Artık klorin ve hidrojenden gözleri yanacakmış. Öyle bir moral bozucu etken elde ediyorlar. Artık hem dondurucu hem e, steril gaz gerekiyormuş yiyeceklerin bozulmaması için. Simülasyon bug'ları düzeltilmiş. Steam türbinlerinde bir değişikliğe yol açabilir bu. Ee, oksijen maskesi istasyonu eklenmiş. Erken oyunda keşif yapabilmek için. Herhalde şey yapmadan önce, hmm, komple giysi yapmadan önce bu oksijen maskesi yardımıyla daha kolay keşifler yapabileceğiz. Ee, güzel gözüküyor. Ama artık buraya bir elektrik çekmemiz gerekecek çalışması için. Bu bize sıkıntı oldu. Buradan hemen bir elektrik çekelim. Şimdi e, yiyecek miktarımız yirmi bin kilokaloriye düştü. Fazla kazacak yerimiz de kalmadı şu an. Biraz tehlikeli bölgelere girdik. Bu yüzden e, yavaştan kalıcı yiyecek kaynaklarımızı inşa etmeye başlamamız gerekiyor. Buna öncelikle basit e, ekme biçme işlemleriyle başlamak istiyorum. Şuralara şöyle bir sürü saksı yerleştirerek burayı bizim farm odamız yapabiliriz. Şöyle birer kapı koyarız buralara. Burası bizim basit yiyecek kaynağımız olarak şimdilik görev alacaktır. Genelde bir kişiye dört parça yiyecek gerekiyor. Onu nasıl yaparız? Biraz daha saksı ekmemiz gerekebilir. Buralara ekebileceğimiz yiyecekler. Mantar, elimizde bulunan tohum, blossom seed ya da mealwood seed. Bu ışık isteyen bir çiçek. Bunu şunu şu an yapamıyorum o yüzden. Buraya ışık kaynağı ayarlayamayacağım. Biz düz mealwood seedlerle başlayalım ekim işlemlerine. Copy settings deyip hepsine aynı şeyi ektirebiliyoruz bu şekilde.
Artık bunları sulayıp burada basit yiyecek üretimine başlayacağız. Evet arkadaşlar, oyuna yeni eklenen araştırma. Normalde e, exosuit yapana kadar tehlikeli gazların bulunduğu bölgelerde çok rahat ilerleyemiyorduk eskiden. O da bayağı bir araştırma gerekiyor, işte tekstil malzemeleri vesaire gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Bunun daha basit bir yolunu yapmışlar artık. Oksijen maskeleri. Oksijen maskeleri yoluyla biz bu araştırmayı yaparsak, basit bir araştırma zaten, süper kompütür bile istemiyor. Ee, şu bölgeden, şu an burası da oksijen, şey karbondioksit dolu. Adamların buradan nefes alıp buraya kadar nefeslerini tutarak gelip çalışmaları gerekiyor. Buraya bir oksijen maskesi bölgesi yaparsak, burada oksijen maskelerini takıp bu bölgeye rahat rahat, işte klorinlerin olduğu bölgeye rahat rahat açılabilirler. Öncelikle buraya biz bir e, şunun yönünü değiştireyim O tuşuyla. Buraya su dolduracağız. Su kilidi şurayı kapattığı zaman şurada bir blokaj oluşturuyor. Buradaki gazlar, buradaki klorindir, e, hidrojendir, bizim üssümüze giriş yapamıyor bu su sayesinde. Biz buraya şimdi su dolduracağız. Daha sonra buraya ben araştırmayı tamamladıktan sonra gaz maskesi ünitesi yapacağım. Bu oyuna çok yeni eklenmiş bir şey. Ben de ne olduğunu çok iyi bilmiyorum. Burada rahat rahat gezmelerini gö- göreceğiz. Bu araştırmayı yaptıktan sonra. Burada sıcaklığı görüyorsunuz. kırk yedi derece yazıyor mouse'u doğrulttuğumuz yerlerde. İşte bu aşağı indikçe, magmaya yaklaştıkça elli yüz derecelere yaklaşıyor buradaki sıcaklık. Bize giysiler o zaman gerekecek. Şu an giysi olmadan sadece maske yoluyla buraları rahat rahat keşfedebiliriz. Yapalım, görelim bakalım hep birlikte. Burada su kilidini çalıştırmak için Enable Auto Battle'ı işaretlememiz gerekiyor. Bu şu anlama geliyor. Buradan suları alıp otomatik olarak şişeleyip buraya boşaltıyorlar. Burada hangi suyun yerleşeceğini seçmeniz gerekiyor. Burada biz water'ı seçiyoruz. Sweep only derseniz sadece yerden sweep yoluyla işaretlediğiniz kaynakları taşıyorlar. Biz onu demeyeceğiz o yüzden. Burada Enable Auto Battle diyeceğiz. Önceliğini de altı yapalım. Bizim çalışanlar diğer işlerden önce gelip bu suları hemen buraya taşısınlar bir an önce. Burada suyu pompadan doldurdu, getiriyor. Burayı bir an önce doldursunlar. Daha sonra buraları kazıp dışarı çıkmaya başlayalım üstümüzden. Evet, şurada yeterli suya ulaştık. bin kilogramı geçince alttaki su miktarı buraya taşmaya başlıyor fazla sular ve burada bir su kilidi oluşturduk şu an. Buradaki gazlar artık bu tarafa geçemeyecek su yüzünden. Biz şu an şu bölgeyi bu hizadan kazıp keşfetmeye başlayabiliriz. Şöyle bir kendimize yol hazırlayıp, yol gerçi çok şart değil. Şunu iptal edelim. Burası zaten doğal zemin vazifesi görecektir. Burayı şöyle dört karelik boşlukla kazıp, burada gördüğünüz üçgen işareti de e, sert madenler, granitleri kazarken vesaire. Bu şu anlama geliyor. Bunu sadece buradaki skill kısmında hard digging olan kişiler kazabiliyor. Çift baklava desenli zeminler olacak. Onları bir üst seviye skill'i olan kişiler kazabilecek. O yüzden şu an bizde bir kişi de var bu özellikler. O kişinin gelip kazmasını bekleyeceğiz buraları. Daha sonra burada yumuşak toprağı tekrar herkes kazabiliyor. O yüzden aslında bir tane daha kazıcı alırsak kolonimize bu tarz özel yerleri kazmakta daha kolaylık sağlarız ileride. O tarz uygun bir duplicant gelirse koloniye kazandıracağım ileride. Şimdi bu inşaat işleri sürerken şurada malzeme çeşitleriyle ilgili bilgi vereyim size. Burada mesela yere zemin yapacaksınız. Bu zemini sandstone, igneous rock ya da granit malzemeleriyle yapabiliyorsunuz. Bu ürünün kendi özelliği artı beş dekor. Bunu sandstone'la yaparsanız yüzde on fazla dekor. Granitle yaparsanız yüzde yirmi fazla dekor veriyor bize. Bu yüzden ben bu yüzde yirmi dekoru alabilmek için tüm zeminleri yavaştan granite çevireceğim. Böyle üzerinden geçersek bunların granit malzemeyle değiştirebiliriz zeminlerimizi. Tamam, bol miktarda granit çıkarıyoruz zaten kazdığımız bölgelerden. Böylelikle üstümüzü granit ağırlıklı malzemeyle donatabiliriz. Buraları yapalım. Şurayı yapmayacağım. Burayı yaparsak şu pislikler aşağıya dökülecek bir anda. Üstümüzün ana hatlarını granite çevirmek istiyorum ama. Daha sonra ileride yapmak zorlaşıyor bunu. Özellikle bu tarz su doldurulduktan sonra bu işlemi yapmak çok zorlaşıyor. O yüzden su yokken buraları şöyle granite çevirelim. Ve şuradan duplicant geldikten sonra bunun altını çevirdiğimiz zaman bu alet sıfırlanıyor. Buraları da şimdiden çevirelim o yüzden. Hazır şunun seviyesi düşükken. Malzeme bayağı azaldı. on sekiz bine düştü. Geri kalan bölgeleri de sonra çeviririz. Şimdilik kalsın böyle.